Merhaba, ben Astronoex. Şimdi size NOEX'in Pro Trade ekranını nasıl kullanabileceğinizden bahsedeceğim. İşlem yapacağınız borsanın Pro Trade butonuna tıklayın. Pro Trade ekranı size kolaylık ve hız sağlaması için tasarlandı. İhtiyaç duyduğunuz tüm araçlara tek bir ekranda erişebilir, hızlı ve verimli bir şekilde emirlerinizi girebilirsiniz. Öncelikle ekrandaki araçları tanıyalım. Sol üst bölümde seçtiğiniz paritenin grafiğini görebilirsiniz. Hemen yanında bakiyenizi gösteren bölümleri ve altında tıklayarak seçebileceğiniz pariteleri görebilirsiniz. Ayrıca paritelerin butonlarının üzerinde anlık fiyat bilgisi, günlük fiyat değişimi ve funding rate gibi detaylar da bulunmaktadır. Ve yine hemen yanında seçtiğiniz paritenin işlem defterini görebilirsiniz. Sol alt bölümde ise daha önce oluşturduğunuz trade profillerini seçebileceğiniz bir alan ve seçilen profilin değerlerini görebilirsiniz. Hemen yanında ise trade profilinize göre ya da manuel değişiklikler yapabileceğiniz, işleme girmek için gerekli fiyat bilgileri ve otomatik hesaplanan stop loss, take profit fiyatlarının bulunduğu alanı ve işlem butonlarını görebilirsiniz. En altta ise oluşturduğunuz işlemlerinizi ve emirlerinizi görebileceğiniz alan bulunuyor. Şimdi birlikte örnek emir oluşturalım ve araçları daha yakından tanıyalım. Öncelikle emirlerinizi farklı yollarla oluşturabilirsiniz. İlk yol olarak işleme girmek istediğiniz pariteyi seçin. Daha önce oluşturduğunuz trade profillerinden birini seçebilir ve emir yönünü belirleyerek işleme girebilirsiniz. Trade profili oluştururken stop loss ve take profit noktaları eklediysek, bu emirlerimiz de otomatik olarak oluşturuldu. Ne kadar da kolay ve hızlı değil mi? İkinci yol olarak işlem yapmak istediğiniz pariteyi seçin. Ekrandaki tüm değerleri değiştirebileceğimizi hatırlayalım ve manuel olarak emir değerlerimizi nasıl değiştirebileceğimize bir göz atalım. Trade profillerinizdeki değerleri bu bölümde geçici olarak değiştirebilirsiniz. Maksimum risk seviyenizi yüzde veya U S D T cinsinden girebilir, kaldıraç seviyenizi, emir boyutunuzu, stop loss ve take profit yüzdenizi değiştirebilirsiniz. Ayrıca işleme isolated mi yoksa cross mu girmek istediğinizi yine bu alanda belirleyebilirsiniz. Bu bölümde, ilk yolda belirttiğim gibi emir butonlarına tıklayarak güncel trade profili değerleriniz ile hemen market emir girebilirsiniz. Fakat, market emri yerine limit emir girmek isterseniz limit butonlarına tıklayarak giriş alanlarını aktif edip fiyatınızı girebilir ve benzer şekilde stop loss ve take profit değerlerinizi de düzenlenebilir hale getirebilirsiniz. Şimdi işlem butonlarına tıklayarak emirlerimizi oluşturalım. İşte bu kadar.
Gördüğünüz gibi NOEX Pro Trade ekranı, istediğinizde tek tuş ile kolay ve hızlı şekilde emir girmenizi sağlarken, istediğinizde de stratejilerinize uygun setupları oluşturmanıza ve işlemlerinizi tamamen kendi kontrolünüzde yapmanıza imkan tanır. NOEX ile çok daha fazlasını yapabilirsiniz. Pro Trade eğitim videosunu tamamladınız.